Tespit ettiği anda kromozomlarda kopyalamada bu gen kopyalaması hata tespit ettiği anda e, olaya hemen dahil oluyor. Enzimatik salgılarını en üst seviyeye çıkarıyor. Hata bulduğu seviyede e, kopyalamayı durduruyor. Bu bunlar saniyenin on milyonda biri veya milyarda biri düzeyinde olan şeyler. Yani anlık olarak o kopyalama hata, hata tespit ettiği anda o kopyalama durduruluyor. Ve bir müddet ona genin hatasını düzeltmesi için zaman veriliyor. Bu zaman veriliyor. Bu, bu esnada e, gen e, tamir edilebiliyorsa hücre yeni bir hücre şeklinde, e, çek, yeni çekirdekler, yeni bir hücre şeklinde, sağlıklı hücre şeklinde yaşamına devam ediyor. Ama bu mümkün değilse onarılması apoptozis dediğimiz hücre ölümüne gönderiliyor. E, yani bu gen polisinin işte eğer görev yapmaması zaten kanserin temelinde bu suçlanıyor. Gen polisi yeterince görev yapmaması ve duyarlı olmaması bu kromozom hatalarına. E, tabii ileride biz bunu anlatacağız. Şimdi bu gen polisinin e, P elli üç genini yükselten, P elli üç genini yükseltmek için neler yapmamız lazım? Çünkü bu kanserin temelinde bu var zaten. Bu geni e, aşırı duyarlı hale getirmek için neler yapmamız lazım? Onu da ileriki konuşmalarımızda görüşeceğiz tekrar.
Tabii. Evet. <clears throat> Tabii burada siz güzelce özetlediniz gerçekten. İnsan vücudunda şu an biz konuşurken bile her pozisyonda birçok e, kopyalama oluyor, oluyor, oluyor.
Evet. Evet, genetik
Gen kopyalaması. Tabii bunların içinde çok fazla olan bir kopyalama sırasında arada tek tük de olsa hatalar oluyor ve bu hataları da denetleyen, hatalı hücreleri yok eden de bir sistem var insan vücudunda.
hatalar oluyor. Hı hı. Evet. Evet.
Bunu böyle bir yaratılım söz konusu. Burada bir aksamalar olursa eğer, o hatalı hücreler aradan kaçıp çoğalmaya başlarsa da kanser dediğimiz olay yavaş yavaş başlıyor.
Evet. Evet, temelde bu. Evet, olay bu.
Temeli bu. Şimdi e, kısaca e, tümör sınıflandırması, kanser sınıflandırmasına çok ayrıntıya girmeden bir değinelim isterseniz Sinan Bey.
Kısaca kısaca şöyle anlatabiliriz. Yine hücre seviyesinden bahsetmiştik. Yine genlerin, işte kanserlerin türediği hücrelere, e, hücrelerin kaynağına göre kans, epitelyal mesela hücrelerden, epitel hücrelerinden oluşmuş e, kanserlere, e, tümörlere kanser kabaca ismini vermekteyiz. Epitelyal tümörlerden, e, epitelyal tümörlere kanser adını vermekteyiz. Mezenkimal e, tümörlerden kaynaklanmış bir e, tümörel hadise ise buna sarkom. Hemopoietik e, bir tümörse lösemi yani kan kanseri veya lenf kaynaklı, e, lenf düğümü kaynaklı bir kanserse lenfoma. Germinal tümör dediğimiz bir çeşit tümörler var. Bunlara da teratom. Bir de sınıflandıramadığımız yine gruplar olabiliyor. Yani bunun gibi iki yüzden fazla malign tümör yani kanser tanımlaması yapılabiliyor. E, tümörü kabaca hücresel seviyede böyle sınıflayabiliriz veya E, makroskopik seviyede de e, kanserin çıkış yerine göre de mesela sınıflandırabiliriz. In situ kanser dediğimiz, yani o e, genetik hata hücrenin içerisinde henüz hücre dışına çıkmamış o seviyede de tespit edebiliriz. Lokal kanser dediğimiz organa sınırlı, yani hücresel seviyeden dışarı çıkmış, artık dokuya yayılmış ama mesela karaciğer dokusunun, karaciğer organının dışına çıkmamış, organa sınırlı lokal kanser veya lokal ileri kanser dediğimiz bir sınıflandırma da yapabiliriz. E, o, hücre, o dokunun kanserli organın dışına çıkmış, e, etraftaki damarlara ve çevre dokulara bası yapıyor. Veya ilerlemiş kanser tabirini de e, kullanabiliyoruz burada. İlerlemiş kanserden de kastımız artık kanser e, organı tamamen organdan dışarı e, sızmış, hatta lenf nodlarına yayılmış. Ve sistemik kanser diye de e, en son olarak sınıflandırabileceğimiz kanserde de artık e, organı tamamen aşmış, lenf nodlarını aşmış e, ve uzak organlara, beyine e, ve kemiklere, diğer organlara da metastaz yapmış tarzında sınıflandırabiliyoruz. Bir de T N M sınıflandırması dediğimiz e, tümörün boyuna, e, e, lenf nodlarının boyuna, sayısına göre, M dediğimiz işte T N M'nin M'si uzak metastazların durumuna göre sınıflandırmalar üç çeşit yapabiliyoruz kabaca.
Evet. Şimdi kabaca sınıflandırmalar bunlar. Ee, polikliniklerde çok karşılaştığımız bir konu var. Sizde de eminim vardır. Ee, bazen normal hastalar da geliyorlar.
Evet.
Doktor bey bana işte bir kan, kanserle ilgili kan tahlilleri yaptırır mısınız diye.
Hı hı.
Tabii e, vatandaş artık e, gerek televizyonların sağlık programları, gerek basın yayın, internet sayesinde bu konuda birçok bilgileri de e, oldu. Ama bu bilgilerde tabii bazı eksikler var. Sanıyorlar ki, sanılıyor ki daha doğrusu. Sadece vatandaşımız eleştirmiyor, bazı sağlıkçılar bile öyle sanıyorlar.
Hı hı.
E, kandan bakarak bir kişide işte meme kanseri mi, yumurtalık kanseri e, var mı yok mu anlaşılabilir. Biz e, laboratuvar tetkiki olarak kullandığımız bu kanser belirteçleri var tabii.
Hı hı.
Ama bunları siz de biz de biliyorsunuz kanserin erken tanısında değil, kanserli hastaların takibinde kullanıyoruz.
Evet.
Kısaca isterseniz bu belirteçlere değinelim.
Evet.
Bu belirteçleri hangi durumlarda kullandığımızı vurgulayalım ki vatandaşlarımız da bu konuda biraz daha bilgilensinler.
Hı hı. Evet, klinik pratikte, polikliniklerde e, gerçekten de hasta kanser taramaları sık sık yapmaktayız. Yani hepimiz de yani aynı hatalara düşebiliyoruz. Bu, bunun çoğu zaman hasta bizi yönlendirmekte.
Evet.
E, genel gerçekten de tümörü kanda tespit etmek e, mümkün tabii. Bir takım e, o genlerin e, enzimatik olarak e, tespiti e, şu kanda mümkün. E, kabaca bu bunlara tümör belirteçleri biz veya tümör markerları biz e, adını veriyoruz. E, öncelikle bu markerlar, bu tümör İşte belirteçleri, yani kanda hangi tip kanserleri belirlememiz mümkün? E, kabaca bir e, sınıflandırma yaparsak, isim isim geçersek, daha sonradan da yine ayrıntılı ben yine bilgi vereceğim. Mesela karsinoembriyojenik antijen dediğimiz C E A denen bir e, enzim tespit edebilmemiz mümkün. Bu kolorektal kanserlerde, mide kanserlerinde ve e, küçük hücreli olmayan akciğer kanserlerinde e, daha çok gözüme çarpıyor. E, bir de alfa-fetoprotein denen bir e, geni e, enzimatik e, düzeyde e, kanda tespit etmemiz mümkün. Bu hepatosellüler kanser dediğimiz karaciğer kanserlerinde, testis tümörlerinde, non-seminomatöz özellikle kanserlerde tespit etmemiz mümkün.
Hı hı.
Bir de beta H C G dediğimiz özel bir e, enzim kanda tespit edilebiliyor. Yine bu testis ve koryokarsinom dediğimiz özel bir takım kanserlerde. E, halkın çok meşhur bildiği C A, C A'larımız var bizim. C A yüz yirmi beş over kanserinde, C A on beşe üç meme kanserinde, C A on dokuza dokuz e, mide ve kolon e, tümörlerinde, kalın bağırsak kanserlerinde e, ve pankreas kanserinde de bazen C A on dokuza dokuzlar yine e, yüksek tespit edilmekte. E, P S A dediğimiz yine halkın çok iyi bildiği prostata ait e, bir e, enzim tespit edilebilmekte. Aynı zamanda bir de alkalen fosfataz dediğimiz, eğer bir kanser kemiklere yayılmışsa e, kemiklere alkalen fosfatazın yükseldiğini kanda tespit edebiliyoruz. E, halkımız bunları e, yakinen biliyor. Yani klinik e, pratiklerde bunu gözlemliyoruz. Bu güzel bir şey, gurur verici bir şey. Fakat bununla ilgili altını çizmemiz gereken nokta, kesinlikle ve kesinlikle bunlar tanı ve tarama amaçlı kullanılmamalıdır. Bu, bunlar hem bir sosyal e, güvenlik faturasını boş yere kabartıcı düzeyde e, anlamsız boş yere istenmiş ol, oldu, ol, olduğu için e, bunu özellikle altını çizmek istiyoruz. Kesinlikle tanı ve tarama amaçlı bunları istememek gerekir. Kanser tanısı konduktan sonra patolojik olarak veya hücresel seviyede histolojik olarak kanser tanısı konduktan sonra bunları takip amaçlı nüksleri saptamak için, prognozu belirlemek için e, kanserin takibinde sadece e, kullanmalıyız. Yani tanı ve tarama amaçlı tekrar yine altını çizelim, kullanmamalıyız.
Evet. Belki burada prostat kanserinde kullanılan prostata spesifik antijen biraz daha e, belli yaş üzeri erkeklerde e, özellikle risk altındaysa e, istenebilir diye bir görüş var.
Evet. Evet.
E, elli yaşın yukarısında bir erkekte e, prostat kanseri en, en sık görülen, biraz sonra değineceğiz, kanserlerden biri biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
E, erken tanının bir tek yolu bu P S A dediğimiz prostata spesifik antijen belki baktırılabiliyor ama onun dışında bahsettiğiniz gibi bazen normal vatandaşa bakılıyor yanlışlıkla.
Hı hı.
Bir bakıyorsunuz C A yüksek çıkmış.
Evet.
Bu sefer hastanın psikolojisi de bozuluyor.
Hı hı. Evet, psikoloji.
Doktor bey benim neremde kanser var diyor. Bir yerinde yok diyoruz. Bu sefer tabii bunun olmadığını ispatlamak için birçok gerekli gereksiz incelemeler yaptırmak zorunda kalıyoruz.
Hı hı. Evet.
Hem hastaya yazık, bu bazen ışın da alıyorlar onlar.
Hı hı.
Hem devlete yazık, hem zamana ve alete de yazık.
Hı.
Çünkü o arada gerçekten o kanser tanısı olup da o filmden, o makineden faydalanmak isteyen hastaların da randevuları gecikmiş oluyor bu yüzden. Gereksiz birçok zaman kaybı vesaire. Bunu vurguladığımız çok iyi oldu o yüzden.
P S A'nın şöyle bir özelliği vardır P S A'nın. P S A aynı kolesterol, hani kolesterolleri e, testlerini isterken total kolesterol, H D L, L D L ve L D L altyapıları var. P S A'da da e, total P S A bir de free P S A dediğimiz iki komponent var.
Hı hı.
Aynı kolesterolleri takip isterken, kolesterol enzimlerini isterken e, kolesterol, H D L, total kolesterol, L D L ve L D L gibi alt birimleri var. Şimdi bizim esas dikkat etmemiz gereken P S A'larda da e, free P S A, free P S A'nın total P S A'ya oranı, yani onlar özel hesaplamalar falan yapılıyor.
Tabii, tabii.
Tabii bunlar hep uzmanlık gerektiren şeyler. Yani P S A'mız yüksek oldu diye de kanser var, hiç kimse korkmasın tabii.
Her zaman demek değil tabii ki. Daha dikkatli bir şekilde o da e, yapılıyor.
Bir rektal muayene olmuşsa veya işte uzun süre uzun süre diyelim araba kullanmış kişi arabayla gelmiş, hemen tahlil yaptırmış.
Bir, bir ürolog onu ayrıntılı bir şekilde evet. Tabii. Onlar da yüksek çıkabiliyor.
Veya bir gün önce cinsel aktivite yapmış, aktivitede bulunmuş kişi hemen ertesi gün kan tahlili yaptırsa yükselmiş olabilir.
Doğru, doğru.
Yani halkımız bu konuda da rahat olsun, yanıltıcı olabiliyor.
O da yanıltıcı olabiliyor. Ee, tek başına bu belirteçler hiçbir zaman kanser tanısı koydurmadığını bir kez daha vurgulamış olduk.
Evet, hiçbir zaman almamalıdır.
Kısa bir ara vereceğiz izin verirseniz.
Evet.
Sevgili seyirciler, kısa bir ara veriyoruz. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.